Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlerle Nisan ayında okuduklarımı paylaşacağım. Nisan ayında siz neler okudunuz çokça merak ettiğim için umarım benimle paylaşırsınız. Yorumlar kısmında sizin okuduğunuz kitapları da görmeyi çok çok istiyorum. Ben bu ay 6 tane kitap okudum. <laughs> Kaldırırken çok zorlandım, fark ettiniz. 6 tane kitap okudum. Bence gayet güzel bir sayıydı. Yani kitapların hacimleri çok büyük olduğu için bu sefer şey oluyor. Kitapları okuduğunuz zaman sanki böyle 10 tane ince kitap okumuşsunuz gibi hissettiriyor. O yüzden bence güzel bir sayı şu an ulaştığımız sayı. Çok fazla lafı uzatmadan hatta okuma sırama göre sizlerle paylaşacağım. Ve biraz üzüleceksiniz. İlk olarak Tut ki Seni Seviyorum'u göstereceğim. Tut ki Seni Seviyorum benim kanalımı açtığım yıldan beri kitaplığımda duran bir kitap. İstanbul'da vardı. Ben daha o zamanlar liseye gidiyordum. Hatta lise 2 falandım herhalde. İstanbul'da vardı ve sonrasında ben bunu üniversiteye yanıma getirdim. Yine okumadım ve en son artık kitap böyle ağlıyordu ya, sararmış, şu tipe bakın Allah aşkına. Sapsarı olmuş. Şurası gene biraz daha iyi de burası sapsarı olmuş. Ağlıyordu artık oku beni diye. Okudum mu? Geç olsun güç olmasın. Kitabımızda Jack isimli bir çocuğumuz var ve Jack çok popüler bir çocuk fakat yüz körlüğü yaşıyor ve bunu da kimse bilmiyor aslında. Ailesine bile söylemiyor. Sadece kendi içerisinde bunu yaşıyor. Ve Amerika'nın en kilolu kadını olarak kabul edilen Libby ile tanışıyor Jack. İkisi de lisedeler. Birisi tabii ki kilolu olduğu için, birisi de aslında hayatta yüz körlüğü yaşadığı için zorlandığı şeylerden dolayı zorbalığa bayağı bir uğruyor. Libby annesinin ölümünden sonra kendini tamamen yemeğe veriyor ve sonrasında da bir gün kendi evinde sıkışıyor ve onu itfaiye kurtarmak zorunda kalıyor ve bu nedenle de bir habere çıkıyor, işte Amerika'nın en kilolu genci, işte onu evinden kurtarabilmek için itfaiye geldi falan gibi, evini yıktılar falan gibi haberler yapılıyor. Haliyle Libby de çok üzülüyor. Tabii ki annesini de kaybetmiş ve onun da acısıyla birlikte artık eğitimini evden almaya başlıyor. Yıllar sonra tabii işte bu bir süre sonra böyle devam etmeyecek tabii ki. Yıllar sonra Libby liseye dönüyor ve döner dönmez de aslında kendisiyle barışmaya karar veriyor. Tabii ki de yani orada da okulun popüler çocuğu Jack'le tanışıyor ve Jack'le birbirlerinin hayatlarını nasıl etkilediklerini görmeye başlıyoruz. Hem akıcı hem de çok sade bir kitap olması nedeniyle ben sevdim bu kitabı. Lise kaygılarını, sosyal hayata uyumu, işte zorbalığın etkilerini çok güzel yansıtan, çok sade yansıtan ve çok gerçekçi yansıtan bir kitaptı. Bunların her birisi bence çok önemli. Tam da o yaşın perspektifiyle okuduğunuz zaman hani lisede böyle birisi olsam nasıl sorunlar yaşardım diye empati kurduğunuz zaman birebir bu kitabı okumuş gibi oluyorsunuz. Bence farkındalık yaratmak açısından da aynı zamanda güzel bir lise romanı okumak açısından da çok güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim. Ardından bunu sizlerle birlikte okuduk ama Icebreaker'ı okudum. Eğer o videoyu izlemediyseniz şuraya veya şuraya bırakayım. Anastasia hayatınızda görebileceğiniz en hırslı kadınlardan bir tanesi ve buz pateninde olimpiyatlara gitmek istediği için deli gibi hırslı çalışıyor.
Fakat hokey takımından birileri onların buz pistini mahvettiği için hokey takımıyla birlikte çalışmak durumunda kalıyorlar ve bu Anastasia'nın tahmin edersiniz ki sinirini çok bozuyor. Nate ise hokey takımının kaptanı ve Anastasia'yı gördüğü andan itibaren ikisinin de hayatları çokça değişmeye başlıyor. Keyifli, böyle sıcacık, tam bir genç yetişkin romanıydı ve aynı zamanda bu arada genç yetişkin dediğim kısmın yetişkin kısmı daha ağır basıyor çünkü yetişkin okurlar içindir zaten, uyarısı da burada bulunuyor. Yani içerisinde bol keseden smut var, smut sahneleri var. O nedenle eğer bunlara dikkat ediyorsanız okumamanızı tavsiye ederim. Ama onun dışında ben bir gençlik romanı okumak istiyorum ve böyle yaz olsun, kafamı dağıtayım, böyle tamamen kendimi bırakayım, böyle okuyayım geçsin falan diyorsanız arkadaşlar Icebreaker, yani bunun çözümü budur. Icebreaker'dır. Bu arada Icebreaker'da yine de hani genç yetişkin kitapları hiçbir şey katmıyor size falan diyenlere inat. Gerçekten genç yetişkin kitapları insanlara bir şeyler katıyor arkadaşlar. Burada da Anastasia'nın yeme bozukluğu var. Buz pateni kayabilmek için işte bir arkadaşı var Aaron ve aynı zamanda partneri buz pateninde. İşte onu kaldırıyor ve çok ağırsın falan diyor, sürekli zorbalıyor kızı. Yani küçücük bir şey yediğinde bile hemen böyle olay çıkarıyor Aaron. O karakterden nefret ettim. Ve gerçekten o karakter bu kitap boyunca size bir sürü şey öğretecek. Yani hayatınızda, çevrenizde böyle bir arkadaş varsa çevrenizde olduğu zaman göremiyorsunuz. O sizden uzaklaştığında görebiliyorsunuz. İşte uzaklaşmadan burada farklı bir kitap karakterini okuyarak anlayabilirsiniz. Yani favori karakterim bu arada bu kitapta kesinlikle Nate. Çünkü nazik, aşırı tatlı, aşırı düşünceli bir karakter ve ben böyle erkek karakterleri her zaman kitaplarda çok sevmişimdir. Sanki gerçek hayatta sevmiyormuşum gibi oldu. Gerçek hayatta da severiz. Kitap boyunca da bu arada Anastasia bana çok ilham verdi. O yüzden bu kitabı da tavsiye edebilirim. Zaten eğer detaylı bir yorumunu görmek isterseniz bunu birlikte okuduk dediğim gibi videoyu izlemeyi unutmayın. Ay, ardından bir kitap okudum. Gerçekten çok güzeldi. Burada sadece iyiler var. Polisiye dalında çok uzun zamandır, yani güzel kitaplar okuyorum polisiye dalında, bir şey diyemeyeceğim ama çok uzun zamandır farklı bir polisiye okumak istiyordum. Hani tamam, katil kim muhabbeti çok saran ve hepimizi merakta bırakan bir şey ama böyle derinlik olsun, böyle karakterlerin içini görebilelim istiyordum ve burada öyleydi. Çok zengin bir ailenin ışıltı saçan, dünyalar tatlısı küçük bir kızı var ve January bu kız. Dans kurslarına gidiyor, annesine çok meraklı, babasına çok meraklı, ikisini de çok seviyor. Fakat bir gün bu kızımız cinayete kurban gidiyor. January ölünce tahmin edersiniz ki ailesinin dünyası başlarına yıkılıyor. Olayın üzerinden 25 yıl geçiyor ve January'nin yakın arkadaşı ve aynı zamanda kapı komşusu olan arkadaşı da büyümüş ve bir gazetede çalışmaya başlamış oluyor. Margot her zaman bu cinayeti çözmek istiyor. Yani January'nin kapı komşusu olan arkadaşı her zaman bu cinayeti çözmek istiyor fakat 25 yıldır çoğu araştırmaları sonuçsuz kalıyor. Fakat yine gazetesinden artık kovulacağını öğrendiği zaman canla başla bu habere sarılıyor ve sonrasında da cinayetin üzerindeki tozlar bir bir kalkmaya başlıyor. Karakterlerin böyle ince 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 işlenmesi ve size kitap boyunca böyle küçük ipuçları vermesi fakat o ipuçlarını kitabın sonuna kadar anlamamanız Bence mükemmeldi. Yani polisiye örgüsü nasıl yazılmalı? İşte tam olarak böyle yazılmalı. Bir tane daha çok güzel polisiye okudum bu ay. Onu da göreceksiniz birazdan ama bu da çok güzeldi. Bolca twist var. Bir şey bekliyorsunuz, olmuyor. Başkadır o zaman diyorsunuz, o da olmuyor. Sonra oradan çok çok değişik bir kitaptı gerçekten. Tüm ipuçlarını böyle görmüş, okumuş olmak ve en sonunda bunu anlamış olmak bana böyle kendimi biraz şey hissettirdi, cahil hissettirdi ve bu hoşuma gitti çünkü hani beklemiyordum. Gerçekten çok keyifliydi ya. Çok güzeldi. Bunu kesinlikle öneriyorum size. Bu videodan birkaç kitap alarak çıkacağım. Hani 2 tane kitap almak istiyorum, ne alayım diyorsanız, polisiye seviyorsanız birisi budur, birisini de birazdan göstereceğim. Şeymiş değil mi? <laughs> Bu kitaplar biliyorsunuz ki son bir aydır, 1,5 aydır beni takip ediyorsanız bu kitap aslında bir dramaya sebep oldu kanalda. Ama çok şükür yani o dramayı aştığımızı düşünüyorum en azından kendimi açıkladıktan sonra. Kitap gerçekten hani şey yani almayın. Zaten yazarı da bu arada sanırım öyle iddialar vardı. Doğru mudur bilmiyorum ama yani siz söylemiştiniz. Ben de burada aktarıyorum. İddialar şu yöndeydi. Yazar bunun tekrar basılmasını istemiyormuş anladığım kadarıyla. Yani tahmin edilebilir, 2024 yılında açıp da bu kitabı okuyacak birini ben çok tanımıyorum. Ben hariç. Ben de zaten yorumunu çekmek için okudum. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Ama o videoyu izleyebilirsiniz. Eğlenceli bir video. Evet, ardından İspanyol Aşk Aldatmacası'nı okudum. Bunu da yine popüler kitaplar neden popüler olmuştur serimizde, popüler kitapları yorumluyorum serimizde okumuştuk. Bu da ikinci kitabımızdı bu arada. Birinci Icebreaker'dı, ikinci buydu. İspanyol Aşk Aldatmacası'nda kızımız yakın bir zamanda nişanlısından ayrılıyor ve sonrasında da ablasının düğünü oluyor. Fakat ablasının düğününe tek başına gidip nişanlısını böyle işte görüp de orada herkesin ona acımasını istemiyor ve bu nedenle de şirkette hiç anlaşamadığı, hiç sevmediği bir iş arkadaşıyla o düğüne gitmeye karar veriyor. Sonrasında tabii ki de tahmin edersiniz ki aslında hiç anlaşamadığı iş arkadaşıyla aldatmaca olarak yaşadıkları sevgililik durumu gerçeğe dönüyor. Ya her zaman bu tarz paternleri biliyoruz. Bu örgü bize çok tanıdık zaten. Hepimiz eminim ki hani özellikle de 2016 zamanlarında, 2016-2014 zamanlarında kitap okuyorsanız kesinlikle bu kitaba benzer bir kitap okumuşsunuzdur. Ama bu tarz kitapları, işte düşmanlıktan aşka dönen kitapları okumak benim gerçekten guilty pleasure'ım. Ben bunun için varım. Yazın böyle okuyacağım bunları bir de. Zaten fark etmişsinizdir. Hava bir derece ısındı. Benim kitap okuma tercihleri tamamen romantik kitaplara kaydı. Romantik kitap önerileri de gelecek bu arada. İstediniz. Çok mutlu oldum istediğiniz için. Ben de çekmeyi istiyordum çünkü o videoyu. Neyse, benim yani bu kitaplardan aldığım o büyük bir haz gerçekten beni çok mutlu ediyor. O yüzden ben bu tarz kitapları okumaya devam edeceğim. Ya evet, okuduğunuzda böyle hani Şey gibi oluyorsunuz. Yaz dizisi izliyormuş gibi oluyorsunuz. Ama ben çok seviyorum o vibe, o havayı. Bilmiyorum siz de öyle misiniz ama. Güzel kitaptı. Yani eğer benim gibiyseniz, düşmandan aşka gibi şeyleri seviyorsanız ben öneririm yani. Güzeldi. Ayrıyeten bu arada sizin önereceğiniz kitaplar varsa bu dalda çok çok isterim önerilerinizi. Çünkü çok fazla keşfedemedim şu sıralar. Biraz eksiğim bu konuda. O yüzden romantik kitap önerilerinizi de düşmanlıktan aşka olan kitap önerilerinizi de aşağıda görmeyi çok çok isterim. Son olarak iş arkadaşımın bana hediye etmiş olduğu Kurtlar İmparatorluğu'nu okudum. Arkadaşlar, bu kitap neydi ya? Yani bu ay polisiye dalında benim böyle top noktada olduğum ay gerçekten. Bu kitabı okuduğumu sanıyordum, okumamışım. <laughs> Ama okuduğumu sanıyordum ve okumaya başladığımda da gerçekten ilk 100 sayfa falan diye okudum. Sonra birdenbire çekildim kitaba ve bitirdim kitabı. Anna Hames diye bir kadın var ve Anna Hames yüzleri hatırlamakta, spesifik olarak kocasının yüzünü hatırlamakta zorlanıyor. Kocasının yüzünü hatırlamamakta haklıymış aslında kadın. Bazı problemler <laughs> varmış. Küçük problemler. Koskoca bir örgütün onun peşinde olması gibi küçücük problemler. Anna ile Türkler arasında büyük bir bağlantı ve büyük bir şey var. İpuçları var. Geçmişin tozları Anna'nın işte yavaş yavaş bu tozları karıştırmasıyla, çöplüğü karıştırmasıyla uçuşmaya başlıyor ve birdenbire kendimizi İstanbul'da, o kültürde, Türk kültüründe buluyoruz. Bu kitapta Bozkurtlardan, işte Asena'dan, her şeyden ya Türk kültüründen bahsediliyor ve böyle sürekli işte Ankara, İstanbul, Gaziantep gibi şehirlerimizi görünce böyle şey oldum. Allah'ım as bayrakları falan oldum. Bir de Granje yani. Düşünün. Adam bizi yazmış ya, nasıl gururlandım. Yazarı zaten bu arada çok seviyorum. Yazara bayılıyorum hatta. Eğer polisiye seviyorsanız, bir de Türk kültürünü az çok biliyorsanız ki biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum, kitabı okuyun. Bana çok teşekkür edeceksiniz. Kitabı okuyun. Gerçekten çok iyiydi. Polisiye favorilerime kesinlikle girebilecek bir kitap ve çok güzel kokuyor. Her zamanki gibi. Doğan Yayınları'nın kitapları nedense çok güzel kokuyor ya. Çok garip bir şekilde. Yayın evine göre kitap kokuları değişiyor arkadaşlar. 10 yıldır kitap yorumu yaparken bunu keşfettim. <laughs> En büyük keşfim bu gerçekten. Yayın evine göre kitap kokuları çok değişiklik gösteriyor. En çok beğendiğim kitap kokusu bu arada Dex'teydi benim. Dex ve Olimpos'taydı. Şu an ne hatırlamıyorum ama <laughs> saçma bir şekilde bunu da bilmenizi istedim. Bu ay güzel ilerledik diye düşünüyorum. Bu Veliaht beni kahretti gerçekten. Veliaht'tan dolayı bir buçuk hafta falan kaybettim. Çünkü okuyamadım kitabı. Yani böyle ha falan <laughs> olarak okuyordum kitap. O yüzden kaybettik ama çok güzel iki polisiye kitap kazandık. O yüzden ben okeyim bu duruma. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sizin okuduğunuz kitapları da yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Tekrardan vaktiniz için teşekkürler. Sizi bir sonraki videoda tekrar görmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.